Tarihte bir olay oluyor ve o andan itibaren her şey değişiyor diye düşünenler var. Büyük bir kopma diyorlar. Bambaşka bir evre. O andan itibaren hiçbir şey eskisi gibi olmuyor diye iddia ediyorlar.
Ee, nasılsınız?
Oysa ben sürekliliğe inanıyorum. Dipteki suyun akışı suyun yüzeyindeki köpürtülerden daha önemli. Suyun yüzeyine bakıyorsun, vay neler neler olmuş diyorsun. O su nereden nereye akıyorsa oradan oraya akıyor. Anlattıklarımı anlıyor musun sen?
Ee, Vekil Ağaç Bey, İskender meselesini konuşmamız gerekiyor.
Nesini? Ben sana hayatın anlamından, olan bitene başka türlü bakmaktan söz ediyorum. Sen bana suyun köpürtüsünü anlatıyorsun.
Ee, Vekil Ağaç Bey, İskender meselesini durdurmazsak oğlum hapse girecek. O garsonun cinayetinin zanlısı olarak.
İskender işiyle artık bir ilgin kalmadı İlhan. Hallediyoruz.
Ama ben başka bir şey için rica ediyorum.
O işi artık Terzi halledecek.
Rica ediyorum.
Ricanı duydum İlhan. Konuşmamız bitmiştir. Artık okumak istiyorum.